Evet, sekiz yüz elli lira, dört taksit yapıyorum.
Hayır, tek geçelim.
Ha, tek geçeyim.
Evet.
Okay. Bir telefon numarası alabilir miyim?
beş yüz seksen üç.
Birader bir müşteri geldi. Üf, sekiz yüz elli liraya tek attım. Kanka sende numarası var mı? Versene, bize de verir belki. Kanka var numarası ama bak sorarsa benden aldığını söyleme. Saçmalama, söyler miyim be? Alo, iyi günler. Sub-Zero su arıtma sistemlerinden Elif ben. Bir kampanyamız var ama.
Teşekkürler, düşünmüyorum.
Oldu peki, teşekkürler, iyi günler. İyi günler. Kanka sen yarın ara, vallahi beraber olduğumuzu anlayacak bak, yapmayın ya. Obur tabur çipre çiftliği, ilgilenir misiniz?
Nasıl yani?
Ne diyeyim lan? Hafta sonu çocukları pikniğe götüreceğim, çiftliğe bakar mısınız de. Oğlum ilgilenir misiniz?
Pardon, numaramı nereden buldunuz?
İyi günler. Oh, valla çok korktum lan, olursa ben kendisine bir bayram mesajı göndermek isterim. Valla ben bir daha arayacağım. Kanka arama, gözünü seveyim arama, vallahi anlayacak ya. Aa, attığın S M S'in ekranını alıp Twitter'da paylaşmış. Nereden buluyorsunuz numaramı diye. Yapma ya. Ben senin adını söyleyeyim o zaman, benim başım yapma.
Abi niye beni söylüyorsun? Ben ne yaptım abi?
Şey desin, Umumi tuvaletin kapısının arkasında gördüm desin. Hı.